Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese güzel bir gece diliyorum. Merak etmeyin, bu sefer bu videoda soru moru falan çözmeyeceğim arkadaşlar. Yani evet, bence de sıktık artık galiba. Yani durmanın <laughs> zamanı geldi soru atmaya. Belki yarın A Y T, T Y T günü, A Y T'ye gireceğimiz gün. Belki bir tane daha atabilirim ama bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Son bir vuruş yapabiliriz. Ama e, bir şöyle bir veda edelim diye bir video çektim. Sizlerden birkaç ricada bulunacağım. Veda da demeyelim, ben vedaları sevmem. Bu bir veda değil tabii ki de. Biz daima buradayız. Ee, inşallah sizler de kazanıp gideceksiniz. Ee, Pazar günü şirketi çökerteceksiniz. Seneye de öyle dümenden video izlemeye gelirsiniz. Yorum yaparsınız. Bir şeyler yaparsınız. Güzel olur. Yani öncelikle şunu istiyorum bak senden. Rica ediyorum. Hatta rica etmiyorum, istiyorum. Bu gece yatarken, aman Allah'ım ne oluyor? Bu gece yatarken kendine şunu söyle, tamam mı? Bak koskoca bir sene geçti. Belki iki senedir bu sınava hazırlanıyorsun. Belki üç senedir, bilemem. Sen kendine şunu diyeceksin. Ya arkadaş, ben bu sene gerekeni yaptım mı? Yaptım. Benim vicdanım rahat mı? Rahat. Bir daha hazırlansam daha farklı ne yapardım? Yani en fazla gene bu kadar çalışırdım. Dolayısıyla artık benim içim rahat. Sınav anında kendine gene bunları hatırlat. Tamam mı? En zora düştüğün anlarda bile şöyle düşün ya. İki tane soru arka arkaya zor gelirse psikolojini bozma. Çünkü sınavda kırk tane soru var. Bu kırk tane sorunun, bakın kırk tane sorunun dördü ya da üçü zor olur. beşi zor olur. E, iki tanesi arka arkaya denk geldiyse arka arkaya beş on tanesi de kolay denk gelecek. Orada zaten sen moralini depolayacaksın. Ve şunu da unutma, en iyi netini gerçekten ben sınavda yapacağını düşünüyorum. Sene boyunca tabii ki denemelere girdin ama şimdi şunu düşün. Sen normalde sallıyorum bir e, sınıf ortamında, okulda olsun, dershanede olsun, bir evde olsun. Deneme yaparken yani hakkını vererek mi çözdün? Sürekli mesela kafam bir şeylere daldı gitti mi? Yan tarafa baktın mı? Sallıyorum turlama tekniği yaptın mı A Y T'de? Yani hakkını vererek yapmadın ama sınav günü öyle olmuyor işte. Sınav günü hakkını vermek istiyorsun o sınavın. Çözdükten sonra bir daha geri dönüyorsun. Hatan varsa onları görüyorsun. Dolayısıyla yani full konsantre, full odak olduğun için en yakın, en güzel netlerini yani gerçek sınavda yapıyorsun. Bu senin için de böyle olacak. Benim sizlerden ricam tekrardan, yani artık yani stres, heyecan tabii ki olacak. Yani ben de gireceğim sınava biliyorsunuz yarın. Ee, Pazar günü de gireceğim sınava. Ee, bende bile heyecan, stres var açıkçası. Yani uzun zamandır sınava girmiyordum. Dolayısıyla sizlerde olması kadar doğal bir şey yok. Bu var, bu olması gereken bir şey. Sende varsa sınav günü yanında oturan arkadaşında da olacak. Arkanda oturan arkadaşında da stres olacak. Ama işte onları bildiğin için artık rahat olacaksın. Bu saatten sonra ya tamam stres var ama ben bu stresi yönetebilirim diyeceksin. iki üç soru çözdüğünde zaten stresin stresin umurunda olmayacak. Heyecanın umurunda olmayacak. Sorulara odaklanacağın için hiçbir şey umurunda olmayacak. Bu bir. İkincisi, sınavdan çıktın T Y T günü. Lütfen ama lütfen T Y T ile ilgili kimseyle bir şey konuşma. Kimseyle sınav, e, sınav cevaplarını kimseyle konuşma. Eğer gördün mesela sosyal medyada gördün o gün, sallıyorum A Y T için girmeye girdin YouTube'a ama karşına çıktı, hemen kaydır bak. Sakın bakma, tamam mı? E, bunları istiyorum senden.
Sınav sabahı da e, rahat şeyler, e, rahattan böyle fresh şeyler yiyin arkadaşlar. Sallıyorum. Her gün ne yiyorsanız aslında onları yiyin. Acı biber yemeyin tabii ki de, sucuk yemeyin. Sallıyorum baharatlı şeyler yemeyin ama sallıyorum peynir yiyin, haşlanmış yumurta, haşlanmış patates, muz, cevizi kesinlikle yiyin. Ceviz e, ne yapar? Zihin açar. Kan şekerini düzenlemek için arkadaşlar bal yiyin arkadaşlar. Diyeceklerim benim bunlar sınavla alakalı. Zaten gerekeni yaptınız. Bu da benim sizlere başarılar videosu, videosu çekmediniz diyenler vardı. Bu da benim sizlere arkadaşlar yarınki sınavda başarılar videom olsun. Sınav anında belki e, canınız sıkılırsa aklınıza bu video gelsin. Hemen odaklanın, devam edin. E, ben de gireceğim sınava, hiç merak etmeyin. Pazar günü yirmi otuzda zaten şirketi açıklayacağız arkadaşlar. Pazar günü yirmi otuzda Anıl hocanızla benim kanalımda canlı yayın yapıyoruz. Hem sınav sorularını söyleyeceğim arkadaşlar. Ben de sınava gireceğim için. E, zaten e, bilenler vardır. E, ben ne demiştim? Sınav günü diğer kaleme cevapların hepsini yazacağım demiştim. Dolayısıyla ben bunları kameraya doğru tarafa bakıyorum değil mi? Evet. Sınav sabahı, e, e, sınav günü akşamı, A Y T akşamı cevapları vereceğim. Aklımda olanları vereceğim tabii ki de. Yani kaleme yazdıklarımı, hatırlayabildiklerimi falan vereceğim. Sınavın zorluğu hakkında konuşacağız. Sonrasında şirketin kim olduğunu açıklayacağız. Ben açıklayacağım. Anıl hocanız da tahmini çok merak ediyor zaten. Sonrasında da bir LOL yayını patlatacağız. Güzel, keyifli bir gece olacak. yirmi otuzda bakın arkadaşlar, o canlı yayını kaçırmayın. Ee, tekrardan başarılar diliyorum. Ve sizlerden son bir ricam daha var. Anıl hocanız arkadaşlar bir sürpriz yapalım. Gücümüzü gösterelim. Bak bu sene çok güzel bir gece, bu sene çok güzel bir sene geçirdik. Gerçekten çok mutluyum yani böyle bir sene geçirdiğimiz için. Ee, güzel e, öğrenciler edindiğimi, güzel arkadaşlıklar edindiğimi fark ediyorum. Yorumlarda beni ne kadar sevdiğinizi görüyorum. Ben de bilhassa sizleri çok seviyorum. Son bir ricam. Anıl hocanızın yüz kırk beş bin olmasına yapamazsın dedi bana çünkü ben gaza geldim. Yoksa böyle bir ricada bulunmazdım zaten. Anıl hocanız zaten yüz kırk beş bin olur yarına kadar ama bu videodan sonra bir saat içinde dedim seksen tane aboneye ihtiyacı varmış. seksen. seksen tane de abone gelirse yüz kırk beş bin abone olacakmış. Lütfen sizlerden ricam, bu videoyu buraya kadar izlediysen git bundan sonra Anıl hocana e, abone olursan beni mutlu edersin ki iddiayı ben kazanayım. Büyük iddia var. İddianın ne olduğunu da pazar günü açıklayacağım arkadaşlar. Böyle boş bir iddia değil, yani sağlam bir iddiasına girdik diyelim. Ve arkadaşlar e, hepinize iyi çalışmalar dilerim. Video soru çözmediğimiz bir video olduğu için yani hep aynı kapanışı yapacakmış gibi hissediyorum. Tekrardan diyorum, sakin ol, rahat ol, gerekeni yaptın, vicdanın rahat olsun. Bu rahatlıkla gir sınava, özgüvenli bir şekilde gir. Şirketi parçala. Şirketi zaten bütün sene boyunca e, ne yaptık? Parçalamak için altyapılarına ben ne yaptım? Bombaları yerleştirdim. Birlikte yerleştirdik. Anıl hocanız da çok yardım etti. Şirketi bombalayın. Arkadaşlar pazar günü yirmi otuz canlı yayında görüşelim diyelim ve arkadaşlar güzel bir gece olsun sizin için de. Tekrardan başarılar dileyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.